Yani burada hareketi yaparken aşağı indiğiniz zaman eğer yeni başlıyorsanız dirseklerinizi çok fazla gövdenin gerisine getirmenize gerek yok eklem sağlığı için. Yukarı çıktığınızda da dirseklerinizi tamamen düz bir konuma getirmeyin ki göğsünüzün üstündeki baskı azalmasın. Bütün şınav hareketlerinde olduğu gibi burada da dirsekleriniz gövdenize biraz daha yakın olacak. Dirseklerinizle omzunuz yana doğru düz bir şekilde açılmayacak yani. 90 dereceden daha düşük bir açı olacak. Dizlerinizi yumuşatmayı da unutmayın burada. Önemli olarak. En son olarak bütün bu adımlamaları başarıyla yapabildikten, kendinizi geliştirdikten sonra son adım klasik push-up. Herkesin bildiği üzere. Yani bunu daha fazla geliştirmek için yardımcı kas grupları olarak core bölgesini, triceps'i yani arka kolu, ondan sonra omuz bölgesini vesaire ekstra olarak geliştirebilirsiniz diğer hareketler ile birlikte. Atıyorum plank olur. Yani triceps için dips tarzı hareketler vesaire. Omuz için shoulder press.